Erdoğan H D P ile anlaştı ve ittifak yapıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Büyüt. Büyüt, sadece fotoğraf ekranı taşı. Sadece fotoğraf ekranı taşı sevgili yönetmen. Fotoğrafı, fotoğrafı da fazla büyütmeye gerek yok. Evet, günün flash haberi. Günün flash haberi. Aslında sadece bu haber sitesi ülkücülerin arkadaşlar. Yani e, daha önce İYİ Parti, M H P'den istifa edip İYİ Parti'ye geçtiler. İYİ Parti'den istifa edip, evet, İYİ Parti'den istifa edip e, bu sefer Zafer Partisi adı altında Ümit Özdağ'ın kurmuş olduğu bir partiye geçtiler. Şu anda bu haber sitesinin genel yayın yönetmeni İsmail Türk, daha önce bir ara yayınıma da konuk almıştı. İsmail Türk, Zafer Partisi'nin genel başkan yardımcısı. Şimdi e, H D P'siz bir seçimin kazanması mümkün olmadığı için H D P'yi dışlayarak, H D P'yi dışlayarak bu şekil oy alacaklarını düşünüyorlar. Ve fotoğraf da eski fotoğraf. Osman Baydemir'in çözüm süreci zamanında Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ettiği anlar. Bu fotoğraf o ana ait sevgili dostlar. Bu fotoğraf o ana ait. Osman Baydemir'in bu görüntüsü vardı. E, o zaman e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da başbakandı sevgili dostlar. E, pardon, Cumhurbaşkanıydı. Evet. Yanlış olmasın. Ve hatta şöyle bir söylem vardı. E, Osman Baydemir demişti ki benim görev sürem bitiyor. Benim görev sürem bitiyor. Görev sürem bittikten sonra e, belediyemizi ziyaret etmeye geldiniz. Keşke önceden gelseydiniz. E, Diyarbakır'ın sorunlarını yüz yüze konuşsaydık demişti. Evet, bu fotoğrafı kullanmışlar. Bir haberin detaylarına başlayalım. Vatandaşının nabzını tutan anketlerde diyor A K P'nin A K P'nin büyük oranlarda oy kaybettiği görülürken Erdoğan yüzde elli artı biri almak için H D P ile ittifak yapacağı A K P'ye yakın kaynaklar tarafından gündeme getirildi diyor. Korkusuz gazetesi yazarı Can Ataklı, A K P'nin ciddi oy kayıpları yaşadığı ve bu yüzden bir sonraki seçimi kazanmak için denediği yolları anlatan bir yazı kaleme aldı diyor. Yazısında A K P yakın Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi için saray yazarı itirafı Erdoğan H D P olmadan kazanamıyor ifadeleri kullandığı belirten Ataklı, H D P saray destek, H D P saraya destek verirse Erdoğan yeniden seçilir diyerek bir analizde bulunmuş diyor. Evet. H D P Erdoğan'a destek verecek ve Erdoğan kazanacak. İttifak yapılmış. <laughs> Yani ülkücü gazetecilere göre ittifak yapılmış. H D P ile ittifak yapılmış yani. H D P artık kararını vermiş. H D P, H D P'liler. Sizin böyle bir haberden haberiniz var mı? A K P ile anlaşmışsınız. H D P seçmenleri, H D P seçmenleri bizi izliyorsunuz ya.
Sizin böyle bir haberiniz var mı? Haberiniz yok mu ya? Sizin eş genel başkanlarınız sarayda buluşmuşlar. Ya bunlar da kendine gazeteci diyor ya. Tamam. Doğru analiz aslında bakıldığı zaman şunu diyebilir. A K P Kürtlerle barışmayana kadar, H D P ile barışmayana kadar kazanamaz. Kürtlerle kazanabilir diyebilir. Ama Erdoğan H D P ile anlaştı ve ittifak yapıyor haberi kaybediyorsunuz anlamına geliyor. Güzel bir haber aslında. H D P'siz olmayacağı haberi. Ülkücüler bu haberi izlediği zaman, bu haberi okuduğu zaman, ülkücü hani böyle vatanperverler ya, vatanlarını, milletini seviyorlar ya, ülke ekonomi olarak batmış ya, hani çok seviyorlar ya. Bunu izledikleri zaman, bu haberi okudukları zaman ne diye ne düşündüler gerçekten çok merak ediyorum. M H P'ler ne düşündü? Yalan haber. Bir anlaşma yok. Fotoğrafta da belli olduğu gibi yalan haber. Hani teröristlerdi? Hani teröristlerdi sevgili dostlar? Arkadaşlar böyle bir ülkede yaşıyoruz işte. Böyle bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Bu. Erdoğan H D P ile anlaşmış arkadaşlar. Ya o işimizi gücümüzü bırakmışız. Yani ülkede o kadar sorun varken ne haber? Bak biz bile ne haberler yapıyoruz. Biraz da kendimizi sorgulayalım. Ama paylaşmak, çünkü güçlü bir haber sitesi bu arada. Ülkücülerin en çok okunan haber sitesi. Ülkücülerin en çok okunan haber sitesi. Öyle bir haber geçiyor. Bu kimin işine yarar arkadaşlar? Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız yazıyor gerçek mi? Ülkücülerin haber sitesi gerçek olduğunu yazmış. Ben ironi yapıyorum. Ne gerçeği ya? Böyle bir gerçeklik olabilir mi? Böyle bir gerçeklik olsa H D P biter. H D P tarih sayfalarında silinir. H D P diye bir parti kalmaz. Birçok altı yıldır cezaevinden tutulan Selahattin Demirtaş'a nasıl hesap verecekler? İdris Baluken'e nasıl hesap verecekler? Figen Yüksekdağ'a nasıl hesap verecekler? Cezaevinde en az on bine yakın H D P'li var. Onlara nasıl hesap verecekler? Böyle bir şey olabilir mi ya? Birebir intihar edebilir mi H D P ya? H D P'yi basite alıyorlar arkadaşlar. Nasıl olsa H D P'nin gücü yok. H D P'nin şu açıdan gücü yok. Medya gücü yok. Sosyal medyada bağımsız gazetecilik yapanlar H D P'nin haberlerini gündeme getiriyor sadece. Var mı ötesi arkadaşlar?